tutuklu medikümü kapsamıyor, tutukluları hiç kapsamıyor. Yani bunun e, çok açık e, iktidarın kendi yandaşlarından bir af hazırladığı e, ve bu afında e, uygulamaya koyulduğu çok açık ortada. Net olarak bu görülmüş e, oldu. Biz e, 7 gün boyunca da bütün tartışmalarda hem hukuk e, maddeleri açısından hem siyasi olarak bunların hepsini e, e, mecliste anlattık. Mecliste anlatmamızın anlamı şu, şöyle düşünmüyoruz elbette. Biz orada Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekillerine bunu anlatacağız da onlar bunu anlayacak ve kabul edecekler, görüşlerini değiştirecekler diye bir fikrimiz kesinlikle yok. Çünkü o milletvekillerinin orada ellerini kaldırıp indirmekten ve bir sayı oluşturmaktan başka maalesef herhangi bir etkileri yok. Tek adam yönetimi sarayda orada oluşturmuş olduğu hukuk masası aracılığıyla aslında bu teklifi hazırlamış, o hukuk masasının başında Çinlerin olduğunu da biliyoruz bizler. O teklif hazırlamış gelmiş, milletvekillerinin önüne adeta onlar bir noter vazifesi görüyorlar. E, ve işin o teklifi e, getirdiler ve elleri kaldırarak kabul ettiler. Ama biz e, tarihe bunlar belge olsun diye elbette ki bunları söyledik. Elbette ki hukuki ve siyasi mücadelemizin, bir parçası olduğu için bütün bunları anlattım çok kapsamlı bir şekilde anlattım. Bakın e, mesela Osman Kaval'a ya da Selahattin Demirtaş aslında tutuklular ki içerisinde bu e, teklifte e, serbest kalması gereken insanlar çünkü haklarında şu anda kesinleşmiş bir hüküm yok ama onlar işte Osman Kaval'a, e, Selahattin Demirtaş gibi figürler, siyasi aktörler e, ve e, sivil toplum e, mücadelesini sürdüren insanlar. Serbest kalmasınlar diye zaten bütün bu kapsam dışında tutmayı e, öngörmüşler. Son anda bir değişiklik maddesi getirdiler ve e, bu e, MİT e, mensubu ile e, ilgili haberi yapmış olan Oda TV ve Yeni Yaşam'dan e, şu anda tutuklu olan gazetecilerin cezaevinden çıkmaması için son anda bir madde değişikliğiyle orada bir madde ihlası yaptılar ve onların kalmasını da içeride sağladılar. Yani tam bir intikam yasası. E, muhalifler Adalet ve Kalkınma Partisi istihdarına muhalif olanlar e, çok geniş bir yer Bunların hepsi cezaevinde kalmaya devam edecek. Muhaliflere af yok. Ama e, ne kadar organize iş yapmış olan hırsızlık, dolandırıcılık, e, cinayet, e, kadına yönelik şiddet, çocuk pornosu, çocuk istismarı vesaire gibi çok geniş bir yer insanların ise dışarı çıkmasını sağlamış oldular. Aslında işin özeti bu denebilir. Tahir İttikam Yasası diyorsunuz çok önemli ve evet, 90 bin hükümlü e, tahliye ediliyor. Artık e, yasayı göz ördük de ve tahliye eder başladı. 90 bin hükümlü tahliye ediliyor. E, hatta bugün de sosyal medyadan kadınların çadıkları yükseldi. E, bununla beraber kadınların şiddet de artacak şeklinde. Ama diğer yandan muhaliflerin cezaevinde olma süreci devam ediyor. Muhalefet ve mecliste bunu çok fazla dile getirdi Ama bu uyulmadı. yasal sayısal çoğunluk üzerinden çıktı uygulamadı. Şimdi Anayasa Mahkemesi süreci var. CHP Anayasa Mahkemesi'ne götürecekler. Anayasa Mahkemesi de olası bir iptal kararı yani kapsamını genişletecek şekilde alacağı bir iptal kararı ee, sizin taleplerinizi e, yerine getirir mi ne diyorsunuz? Anayasa Mahkemesi'nden ümitli misiniz ki CHP Avrupa'ya başvuruda bulunuyor. E, muhtemelen biraz süre geçirecek ve o süre koronavirüs e, e, tehlikesi nedeniyle cezaevleri açısından e, çok da aleti olacak ama e, yüksek mahkemede sizce e, bu talepleri karşılayacak bir e, karar alabilir mi? Şimdi bunu tabii göreceğiz önümüzdeki de fakat unuttuğum bir şeyi daha ekleyeyim. Yani o kadar bir, bir vicdansızlık var ki bu iktidar partilerinde gerçekten. Şimdi biz en son bütün bunları tartıştık ve dedik ki onlara. Anladık çünkü şöyle bakıyorlar. Bunlar diyorlar terör suçlusu. Biz de siyasi suçlu olduklarını anlattık. Yani bir suç işlemediler bizim açımızdan ama bunu kerör suçlusu olarak nitelendirmek mümkün değildir. Bunlar e, siyasi e, suçlu kategorisinde ancak değerlendirilebilirler. Evrensel ilke açısından baktığımızda diye bunu anlattık. Bu işin bir kenara koyalım. Bir diğeri şu. E, çok sayıda hasta ve yaşlı, e, gücümlü ve tutuklu var. E, yani tam rakamı şimdi e, şöyle, şöyle bilemiyorum, hatırlamıyorum tam rakamı ama 400 civarında ağır hasta ve tutuklu var. Toplamda 1300 tutukludur. 400 civarındakilerin ağır hasta ve e, yaşlı olduklarını söyleymiş. Biz en sonunda dedik ki bakın koronavirüs salgını var. Ağır hasta e, ve yaşlı olan insanlar var. E, ve bunların e, bu koronavirüs e, salgınında e, bunu atlatmaları mümkün değil. Kronik hastalar var, içinde çok ağır hasta olanlar var. Yani yaşamlarının son dönemine gelmiş olan birçok insan var. Dedik ki hiç olmazsa bunlara bir istisna bulamadan. Yani 70, 75, 80, 85 yaşında insanlar var. Bunlara bir istisla uygulamadan e, mücbir sebep nedeniyle salınması sağlansın diye bir tartışma yürüdük. E, yani bir tek adım atmadılar bu konuda. O kadar vicdansızlar. Yani insanlar cezaevinde ölsün ama evinde ailesinin yanında e, son günlerini geçirmesin. Bu kadar intikamcı bir anlayış. <laughs> <laughs> Bunu da bir son hatırlayayım. Evet. Bu kamyonu orasın mavi bir de ilgili bir düzenleme var. Ne söylediğiniz siyasi hükümler açısından onu e, da e, bir miyiz? Evet orada da istisna uyguluyorlar. Yani yine şöyle de, terörle mücadele kanunu kapsamında yargılanmakta olan ya da ceza almış e, olanları istisna olarak değerlendiriyorlar ve kapsam dışında tutuyorlar ama bunlar da e, yaşlı ve hasta dediğim gibi e, çok sayıda e, böyle var. Anlatamadık bunu. Yani e, 70 75 80 yaşındaki insanlar e, ne yapabilirler bugün artık hayatlarının son aşamasında hele hasta oldukları için e, ve e, kronik sorunları olduğu için bunu bile e, göz ardı ettiler. Yani o kadar e, gözleri kararmış, o kadar ağır bir intikam, e, o kadar büyük bir düşman hukuku uygulaması ve anlayışı var ki. Gerçekten e, inanılır gibi değil. Yani e, tarihi çok ağır bir miras bırakmış oldular. E, ve yani bakın bu meclis geçtiğimiz e, yılları e, kastederek söylüyorum. Nasıl deniz gezmişleri e, e, idama mahkum etmiş olan meclis tarihe, kara bir leke olarak geçtiyse ve onlar her zaman hatırlanacaksa, o elini kaldırmış olanlar her zaman hatırlanacaksa, işte bu dönemde de bu karara e, oy vermiş olan, bu kararın çıkmasını sağlamış olan, bunun için uğraşmış olan, bütün milletvekilleri, o fotoğrafları çektirmiş olan bütün milletvekilleri tarihe kara bir leke olarak geçecekler ve aileleri, onların çocukları, torunları utanç duyacaklar e, bu alınmış olan karardan ötürü. Şimdi anayasa mahkemesi meselesine gelince biz hukuken e, bizim uzmanlarımız şimdi bu kadar çok çok sert ilişkilerde bulundunuz. Şimdi sizin bu kadar sert ilişkilerde bulunmanızın bir nedeni var. Çünkü ceza evlerinde büyük bir felaketin yaklaştığını söylüyorsunuz. E, meclis sürecinde de bunu e, sürekli ifade ettiniz orayı da bunu bir dinleyelim. Cezayir'in durum nedir? Koronavirüs salgını e, e, e nasıl önlenmen olduğunu gör. Size cezaevlerinden gelen talepler, kalepler, nedir? Oradaki e, oradaki gözlemlerinizi de hatırlıyor musunuz? E, tabii biz bu tartışmalar sırasında, e, meclisteki bu 70 saat e, tartışmalar sırasında bizi sürekli cezaevlerinden de e, telefonlar geldi, e, Kıbrıslı ailelerinden bilgiler geldi. E, kimi zaman e, koşullarına dair, kimi zaman e, karşı karşıya kaldıkları sorunlara dair e, aktarımlar geldi. Biz de bunları bu tartışma içinde e, kayıtlara da geçmesi için e, hem size aktardık, hiçbiriyle hissi e, bırakmadık. Tıbbi yerde bunu zaten Adalet Bakanı da doğruladı. Hatırlarsanız Adalet Bakanı'nın da verdiği rakamlar vardı. O daha çok açık e, e, cezaevleri için verdi ama bize gelen bilgiler kapalı ceza de sorunlar olduğu doğrultusunda vakaların pozitif çıktığı doğrultusunda e, hem e, tutuklu cümleler arasında var hem de e, cezaevinde çalışanlar açısından e, var bu e, tür vakalar. E, biz bunları hepsini teker teker e, aktardık ve takipte ediyoruz zaten. Devam ediyoruz bunu takip etmeyen. E, çünkü şunu görüyoruz. Cezaevindeki insanların e, yaşam ve sağlık hakkı her insan gibi vardır. Hiç tartışmasız ve devletin güvencesi altındadır. Dolayısıyla iktidar Cezaevindeki insanların sağlık ve yaşam haklarını sağlamak zorundadır. Onlar e, tutuklu ya da hükümlü oldukları için insan haklarından muaf tutulmazlar. Böyle bir şey yok yoktur dünyanın bir tarafında. Dolayısıyla e, biz bunun takipçisi olacağız. Koşulların iyi olmadığını bizler biliyoruz. İzidar da biliyor aslında. Yani düşünün şey siz bir taraftan e, sosyal mesafe diyorsunuz. Bütün e, Her gün her saat televizyonlardan bütün yayın organlarından bunu anlatıyorsunuz. Ama sonra cezaevinde e, bir koğuşta insanlar 30-40 kişi bir arada e, kalıyorlar. E, yani bunun sosyal mesafe olmadığı açık. E, şimdi e, biz onu hep söyledik. Mecliste e, herkes maskelerle oturdu bütün bu tartışmayı yaptı. E, cezaevinde insanlar maske kullanamıyorlar. Çünkü kimi yerlerin, yerlerde yok, kimi yerlerde parayla satılıyordu. Ve cezaevinde olan tutuklu vekiller bu açıdan mağdur olduklarını bize çok açık ve net ilettiler. Şimdi işte dezenfektan meselesi o meclis sıralar sıralarının üstünde dezenfektanlar vardı. İçinde bir dezenfektan ya da kolonya ile herkes elini e, temizliyordu. Ama cezaevlerindeki insanların bu imkanları yok. Şimdi dolayısıyla e, bu açıdan baktığımızda insani olarak da, hukuki olarak da kabul edilebilir bir durum değil. Biz bunu çok açık bir şekilde e, ilk anda itibaren anlattık ama onların öyle bir derdi yok. Yani onlar bakın bir örnek vereyim size. Sizin e, görüntülerinize de geçtiği için şimdi e, tekrar hatırladım. Biz orada tartışma içinde sorduk. dedi ki biz bu yani mesela İdris Baluken dedik. İdris Baluken e, yıllarca bu mecliste Grup başkan vekili yapmış. Oradaki halen e, diğer partilerden olan grup başkan vekilleri ya da milletvekilleriyle birlikte çalışmış bir kişidir. Dedik İdris Baluken cezaevinde ölsün mü yani dedik. Adalet ve Kalkınma Partisi sıralarından ölsün diye sesler yükseldi. Yani bunlar insanlıklarını unutmuşlar. Kürt düşmanlığı ve e, muhalif düşmanlığı gözlerine öyle karartmış vaziyette ki yani ölsün biliyorlar. Tabii büyük bir olay çıktı bunun üzerine mecliste. Nasıl böyle bir şey söylersiniz diye ama zihniyetleri bu. Yani kendilerine muhalif olan herkesin bölmesi gerektiğini düşünüyorlar. Demokrasiyle, hukukla, insan haklarıyla, demokratik bir politik kültürle maalesef hiç alakaları kalmamış vaziyette. Tamamen ama tamamen akıllarında olan bir tek şey var. İktidarın yani kendilerinin iktidarının bekasını nasıl sürdürür? Buna bakıyorlar. Buna odaklanmış vaziyetteler iktidarı kaybetmemek için koltuklarını imkanlarını kaybetmemek için her türlü şeyi yapmaya hazır her türlü hubu çiğnemeye her türlü demokratik e, teamülü ve kuralı yok saymaya her türlü insan hak ve özgürlüğünü yok saymaya ve çiğnemeye her an hazırlar böyle bir duruma gelmiş vaziyetteler ve bu işler bir şey yani Türkiye'de e, e, siyasi tarih açısından baktığımızda bir demokrasi tarihi açısından baktığımızda gerçekten gözünü bu kadar kararsmış, bu kadar büyük hukuksuzluk ve bu kadar büyük adaletsizlik yapmakta olan bir iktidar sanıyorum yakın tarihte olmadı. Bunlar tam bir zalim olmuşlar. E, zulmeden pozisyonda var. Bu çok açık ortada. Şimdi siz diyorsunuz çok ağır eleştiriler yapıyorsunuz diye. Ama ağır değil emin olun bu söylediklerimizi biz orada yüzlerine de söyledik. Yani bunu Arkalarından söylemedik. Aynen bütün bunların hepsinin kürsüden çıktık. Yüzlerine tane tane anlattık. Anlamamaları mümkün değil. Ama e, maalesef utanma kalmamış, sıkılma kalmamış. E, son anda o oylama bittikten sonra o sevinç içindeki fotoğrafı e, çektirip servis edebilecek kadar pişkin ve yürüsü bir hale gelmişler. Bu ne denebilir şimdi buna? Yani dediğim gibi biz bunların hiçbir tanesini onların arkasından söylemiyorum. Bu söylediklerimin hepsinin meclis kürsüsünde kendi yüzlerine ben ve bütün e, milletvekili arkadaşlarımız bu açıklık ve ki anlattık. Yani gizli e, satmadı hiçbir şey kalmamış e, oldu. <laughs> Şimdi biraz evvelki sorunuza bir e, vurmadan e, bir yani, yasa mahkemesine gelelim. E, mahkemesini <laughs> yapacak çünkü süreç daha bitmedi. Ve binlerce insanın gözü kelimenin tam anlamıyla yasa mahkemesinde e, yüksek mahkemesi nasıl bir karar verildi? Şimdi anayasa mahkemesi tabii ki yani bilemiyoruz oradaki dengeler var. E, onların hukuki değerlendirmeleri olacak. Bunların hepsi e, önümüzdeki günlerde tartışılacak. ...başvurunun çok sağlam bir hukuki zemin üzerinde yapılması gerekiyor. Ama ben o konuda iyi bir çalışma sürdürüldüğüne eminim. E, bu işin çok uzmanı olan e, hocalarımız da var. E, ve bu konuda iyi bir hazırlık yapıldığına eminim. Zaten akademik çevreler... E, ...daha önce Adalet ve Kalkınma Partisi ile birlikte çalışmış olan... ...çeşitli akademisyenler, uzmanlar, profesörler... ...zaten yazdıkları sizler de görmüşsünüz. Çeşitli ma e, makalelerde ve raporlarda... E, bu infaz yasasının e, hem bir özel af aflikeliğinde olduğunu hem anayasaya aykırılıklar taşıdığını çok detaylı bir şekilde anlattılar. Şimdi e, biz bunu anayasanın dediğim gibi en az iki maddesine aykırılık taşıdığını düşünüyoruz. E, Türkiye'nin imzalamış olduğu uluslararası sözleşmelere aykırı olduğunu düşünüyoruz. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi başta olmak üzere Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin içtihatlarına aykırı olduğunu e, düşünüyoruz. E, ve e, bu konudaki e, başvuru sağlam bir şekilde hazırlanacak. Öyle zannediyorum ki, umuyoruz ki Anayasa Mahkemesi bu eşitsiz ve adil olmayan infaz yasasında e, bir bozmaya girecektir. Ve bu bozma, bunu deriz ki e, bundan faydalanamamış olanların da faydalanması doğrultusunda e, olucaktır. Ama tabii bunu şimdiden hani, şöyle ön görmek mümkün değil. E, ama e, bizim iddialarımız... Bu doğrultuda, bu eşitsizliği ve e, adaletsizliği ortadan kaldırmak için e, bu anayasaya aykırılık doğrultusunda bizim iddialarımıza uygun bir sonuç ortaya çıkar diye umut ediyoruz. Bunun için de mücadele edeceğiz. E, ve e, bundan sonra da yani hem mecliste mücadelemizi bu sürdüreceğiz, hukuk mücadelemizi de sürdüreceğiz. Elbette politik mücadelemizi de sürdüreceğiz ve şu anda cezaevlerinde olan 200 bin insan yaklaşıp ee, çok ağır koşullarda orada bulunmaya devam ediyorlar. Ee, biz de onların haklarının e, kazanılabilmesi için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Ee, da biliyoruz e, orada şimdi 90 bin e, kişilik bir boşaltma e, ortaya çıksın. Bu iktidarın zihniyeti Timur'da Kürsü'den sadece bizim tarafımızdan değil diğer muhalefet partileri tarafından da dile getirildi. Bu iktidar o boşaltılmış olan yerlere kendisine muhalif olanları e, tırtmak için hazırlıklar e, yapıyor. Bunun da farkındayız ama ben öyle düşünüyorum ki toplumsal ve siyasal muhalefet bu iktidara bu fırsatı vermeyecek e, ve e, ortak mücadelesini, hukuk, adalet, eşitlik, e, demokrasi mücadelesini ortaklaşa yükseltecek, büyütecek ve bu iktidarın geri adım atmasını mutlaka ama mutlaka e, sağlayacağım. İşte bu iktidar eğer bu şekilde varlığını sürdürürse ee, gördüğünüz gibi e, biraz evvel de söyledim. Organize işlerden e, her türlü e, gasp, hırsızlık, e, şiddet e, uygulanmış olan e, herkesin ortaya salındığı e, bir dönem yaşanacak. Bunun sonuçları olacak e, ve bu sonuçların tek sebebi, tek sorumlusu bu iktidardır. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarıdır esas itibariyle. E, bunu da topluma anlatmaya devam edeceğiz. Daha önce e, Raksan Affı ismiyle alınan dönemde e, toplumda nasıl büyük mağduriyetler ortaya çıktıysa bu yandaş affı sonucunda da daha büyük mağduriyetler ortaya çıkacak değil ve biz bunun karşısındaki hukuk ve e, demokrasi mücadelemizi elbette ki sürdüreceğiz. Evet bu tarihler toplumun vicdanında ne kadar karşılık buldu işte son iki gündür yükselen tepkilerden bunu anlayabiliyoruz. Şimdi diğer taraftan birkaç yasa çıktı arkadaşlar son 10 günde ve meclis kımandı. 45 günlük bir saatinden söz ediliyor. 45 gün sürer mi sürmez mi bilmiyoruz. 23 Nisan'da bir özel bir oturum olacak. Ardından belki yeniden meclis ee, toplantıya davet edilebilir. Bilmiyoruz. Oturumlara davet edilebilir. Ama şimdi Türkiye, dünyada Türkiye'de bir krizi altında yani pandemi süreci var. E, böyle bir dönemde parlamentonun kapalı olmasında nasıl değerlendiriyorsunuz? Ki HDP sürecin daha başında, pandeminin başında Dedi ki, meclis sorumluluğu kalsın, ee, her partiden e, milletvekillerinin katılımıyla pandemiye ilişkin bir komisyon e, oluşturulsun ve bu komisyon karar ve mekanizmalarında yer alsın dedi. Ancak iktidar bu talepleri kulaklarına tıkadı. Şu an e, kriz yönetiminin tek elde, Cumhurbaşkanlığında olduğunu söyleyebiliriz. Ve böyle bir ortamda parlamento kapalı, ne diyorsunuz? E, bunun yanlış olduğunu, e, dün e, genel kuruldaki tartışmalar sırasında da e, bunu diye getirdi vekillerimiz. E, biz bunu doğru bulmuyoruz. Şimdi önümüzdeki hafta 23 Nisan için özel bir oturum e, yapılacak. E, daha sonra tekrar e, kapanacak biziz. Ama biz bunun yanlış olduğu kanaatindeyiz. Çünkü evet tabii ki çalışma koşulları zor ama e, sadece milletvekilleri için değil. Bakın bütün kamu e, kurumları açık e, ve çalışma devam ediyor. E, kamu kurumlarında çalışma devam ediyorsa e, meclis o zaman niye kapanıyor salgın nedeniyle? Bu bir, bir haksızlık ve eşitsizlik tabii. Sadece o değil. E, yani bakın e, bütün iş, iş yerleri, fabrikalar, atölyeler hepsi çalışıyor. E, yani e, biz en başından beri dedik ki zorunlu sektörler dışında yani gıda, ilaç gibi e, bunların kendini sağlayan sektörler dışında e, üretim devam etmemelidir bu salgın koşullarında. E, dedik ama devam ediyor bize bu konuda birçok e, talep ve bir şikayet geldi yani özellikle büyük şehirlerde e, sanayi şehirlerinde İstanbul, İzmir, Kocaeli Bursa, Antep gibi birçok yerden çok ciddi şikayetler geldi e, yani pozitif vakalar var ona rağmen üretim devam ediyor şimdi e, bir de biliyorsunuz e, dünyanın ismi yerinde görünmeyen bir e, hafta sonu sokağa çıkma yasağı meselesi var haftanın 5 günü herkes iş yerinde çalışacak ee, hafta sonunda e, yarı zamanlı pandemiye karşı e, mücadele edecek. Böyle bir e, durum hiçbir yerde görünmedi e, doğrusu. E, i̇ki gün sokağa çıkma yasağının manası ne? Beş gün herkes sokağa çıkacak, çalışacak, yan yana duracak, sosyal mesafe uygulanmayacak, e, çalışma sürecek. ama haftanın iki günü elde oturacaksınız, salgın karşısında korunacaksınız. Yani şaka gibi bir şey. Bu da tabii iktidarın kendi içindeki iktidar mücadelesinin parçalanmanın birbirine düşmenin sonucunda ortaya çıkmış olan bir şey ama bu ayrı bir konu. Şimdi diye bunları söylüyorum? Bu koşullarda her yerde yüklü eğitim çalışma sürerken meclisin salgın var biz kapatıyoruz, tatil ediyoruz demesi uygun değil. Evet. Doğru değil. Tabii ki dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki sosyal mesafeyi kullanmak, korumak gerekiyor. Ama buna rağmen yapılması gerekenler var. Fakat esas mesele şudur, onu söyleyeyim. Bu iktidarın ee, neden meclisi kapattığını e, düşünüyoruz. Şimdi e, ya geç önlem aldı bu iktidar, ya yanlış önlemler aldı ya da yetersiz önlemler aldı. Şimdi bütün bunları biz mecliste muhalefet partileri hem Halk Demokratik Partisi hem de diğer muhalefet partileri her gün dile getirdik. Şu önlemler yanlıştır, şunlar yetersizdir, bunlar geç kalmış önlemlerdir diye tartıştık. Ta son güne kadar da bunu tartışmaya devam ettik e, ee, iktidar hiçbir şekilde muhalefetin söylediklerini e, ciddiye ciddi almadı, dinlemedi. E, halbuki böyle bir salgın varken dünyanın her yerinde e, bütün ortak bir siyasi akıl üretmek konusunda herkes adım atarken, dayanışmayı büyütmek konusunda adım atarken Türkiye'deki iktidar o tek adam yönetimi, her şeye ben tek başıma karar veririm anlayışı, e, saraydan ne istersem onu yaparım anlayışı bu konuda da hakim oldu ve e, karşı karşıya kaldığımız durum bu. Bir tane bilim kurulu var biliyorsunuz. Bu bilim kurulunun aldığı kararlar var. Bunların ne olduğunu meclisteki milletvekillerinin hiçbir bilmiyor. Bilmiyoruz. Yani bilim kurulu ne öneriyor yürütmeye? Biz bunu bilmiyoruz. Yürütme onların ne kadarını ciddiye alıp da kararlaştırıyor bilmiyoruz. E böyleyse bilim kurulundaki uzmanları ciddiye almayıp o tek adam kendi kafasına göre yanındaki 3-5 kişiyle beraber karar alıyorsa o zaman bilim kuruluna ne ihtiyaç var? O zaman uzman görüşüne ne ihtiyaç var? Değil mi? Bir bir taraftan bunu e, düşünmek gerekiyor. Öbür taraftan e, bütün bunları tartışıp dile getirmeyelim diye halkın gözü önünde bu konuları e, konuşmayalım diye meclisi kapatıyorlar. Önlemleri ortaklaştırmayalım diye bizim önerilerimizi dinlememek için meclisi kapatıyorlar. Çok ciddi bir ekonomik kriz cümbür dümdür geliyor. Zaten vardı. Zaten Türkiye'de bir e, ekonomik ve siyasal kriz yaşanıyordu. Şimdi ama bu salgın nedeniyle ortaya çıkmış olan sorunlar dünyanın her ülkesinde olduğu gibi Türkiye'de de çok daha ciddi bir ekonomik krizin büyük adımlarla gelmekte olduğunu herkese gösteriyor. İktidar bundan kaçmak için de meclisi kapatmak istiyor. Ama biz e, muhalefet partileri, e, biz Altan Demokratik Partisi de e, mecliste çalışmanın sürmesi gerektiğine dediğim gibi salgın e, koşullarını dikkate alarak, e, dolayısıyla gereken önlemleri de alarak çalışılması gerektiğini ve bir ortak akıl ve üretilmesi gerektiğini söylemeye devam ediyoruz. Bunu yapmayacaklardır, onu da söyleyelim. Yapmayacaklardır ama biz de eleştirimizden bir an bile vazgeçmeyeceğiz ve bu süreci sonunda toplumun ve halkın en az zarar verebilmesi için elimizden gelen yani her şeyi yapacağız. Yani en az kaybın yaşanması için, en az salgının zarar vermesi için elimizden geleni yapmak için mücadeleyi sürdüreceğiz Ama iktidarın bundan kaçtığını çok iyi biliyoruz yani işte en son bu kan iki daha hani bu iki gün bir son cümlemi söyleyeyim izin verirseniz Bu bu burada bir Yani bu iki günlük sokağa çıkma yasağı meselesinde yaşanmış olan Hani gerçekten ben meclis köç' pespayelik dedim buna görülmemiş bir şeydi dünyanın hiçbir yerinde görülmedi şunu gösterdi ama bu mesele bize iktidarın içinde müthiş bir iktidar kavgası var. Saray entrikaları var. Aynı Osmanlı döneminde olduğu gibi bir saray entrikaları dönemi yaşanıyor. İktidarın içinde bloklar var. E, bu bloklar birbirlerine karşı pozisyon alıyorlar. Birbirlerine karşı mücadele ediyorlar. Bir iktidar mücadelesi sürdürüyorlar. Bir koltuk savaşı veriyorlar. Ama hazin olan şu. Dünyanın 100 yıldan beri gördüğü en ağır salgın dönemi yaşanıyor. Koronavirüs salgın dönemi yaşanıyor. Burada iktidar Halkın, toplumun sağlığını e, düşünmek, bunun için adımlar atmak gerekirken kendi hiç iktidar mücadelesi ve pozisyon alışlar nedeniyle halka zarar veriyor. Bu iki günlük çok çıkma yasağı ilan edilirken İçişleri Bakanı'nın yaptığı büyük felaket kim birkaç kaç insanın hastalanmasına, binlerce, on binlerce insanın hastalanmasına neden oldu e, aslında. Yani halkın, toplumun sağlığını düşünecek yerde kendi koltuklarını ve iktidarlarını düşünüyorlar. İşin hazin tarafı budur. Bunu da bir kez daha vurgulamış olalım. Çok teşekkür ediyorum Sayın Oluç. Programımıza katıldığınız için ben size sağlıklı günler diliyorum. Sağlığım size de sağlıklı günler diliyorum. İyi günler diliyorum. Çok teşekkürler.